Özellikle şehit ailelerine kucak dolusu selamlar getirdim.
Sağ ol. Sağ ol.
Özellikle Türkiye'de təhsil alanda Hocalarım.
Evet, bunu gösterdim. Yani böyle gösterdim. Sniper eğitim almış orada.
Onun sertifikatını verənlərdir.
Sertifikalar. Maşallah. Allah böyle bir evlat yetiştirmiş sizlere. İnsan görünce duygulanıyor ister istemez.
O şəkili orada ona vermişlər ki, Orada bəli, orada
Allah Türkiye'den vermişler. Evet, bayrağımız. Atatürk resimli bayrağımız.
Bəli.
Orada qalib çıxmışdı. Onu gəlib təqdim eləmişlər ki, Atatürk'ün, bəli, sən Atatürk'ün davamçısısan.
Hediye olarak.
Bu sənə hədiyyə olsun.
Azerbaycan'daki devamçısı.
Bəli. Oradan vermişler.
Həsən Həsən-
Yani böyle anıları görüyoruz. Böyle, içimiz burkuluyor hem de böyle seviniyoruz değil mi? Aynı duygu, bu duyguyu aynı anda böyle yaşanmışlar, olmuşlar, güzellikler, hediyeler.
Həsən, anamız analar anasıdır.
Şehitlerimizin anaları zaten öyle.
Analar anası.
Böyle. Şehit anaları kutsaldır zaten ya. Yani, bak, yani şehidin zaten rütbesi yok da şehit anasının, şehit babası da rütbesi yok. Onlar en yüce yerlerdeler. Bizim nazarımızda. Birisi şehit olup dünyayı değiştiren, birisi de diğerleri de ana baba da dünyada. Onların böyle peygamber kokusunun temsilcisi gibi görülüyor bizde. Öyle algılıyoruz.
Mən
Ben çok teşekkür ediyorum. Yani böyle çok özeli gösterdiniz bana. Çok, çok özeli gösterdiniz bana. Yani bazı yerlerde açılmaz böyle yerler. Bizlere o şerefi verdiniz.
Sağ ol. Çok sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Çox sağ ol.
Sağ ol.
Dualarımız sizlərlə olsun oğul.
Sizler sağ ol.
Allah sabırlar ihsan eylesin.
Sizlərlə. Sağ ol.
Allah selametler
Allah.
Allah sizi bizim ellərə həmişə şadlıqlara qismət eləsin, gələsiniz.
Allah. Hə, nə var nə?
Xoş günlərə gələsiniz oğul.
Nihat Gildəyə çıxıram 5 dəqiqə, 10 dəqiqə.
Allah razı olsun.
Mən qoydum.
Çektin mi abi?
Çəkdim.